Hello again. Bugünkü dersimiz to be fiilleri. To be. To be fiilleri am, is, are. Bu üç taneye to be diyorlar. Yani olmak anlamında. Geniş zamanda olmak anlamında, dir, dır anlamında. Özneleri buraya yazıyorum tekrar. I, you, we, they, he, she, it. I am. You are. We are. They are. He is. She is. It is. I am a teacher. I am a teacher. Ben bir öğretmenim. Ben bir öğretmenim. Bak, olmamı bununla gösteriyoruz. Fiilimiz de daha bu. Olumsuz yaptığımızda bunu ekliyoruz. Geniş zamanda. I am not a teacher. I am not a teacher. Olumsuz oldu. Soru yaptığımızda da bu bu tarafa geliyor. Am I a teacher? Ben bir öğretmen miyim? Bu öznelerin hepsine am, are, is hepsine örnek bakalım. Evet, örneklerimiz to be olmak, am, is, are, positive olumlu, negative olumsuz and question sentences ve soru cümleleri. Positive olumlu cümleler. I am a teacher. Ben bir öğretmenim. I am not a teacher. Türkçesini zaten yazıp çevirmiyorum da. Am I a teacher? Bu da soru kısmı. İsterseniz bu videonu durdurup defterinize yazabilirsiniz. Sizin için de pratik olsun. Yok ki 2-3 kere bu videonu izleyin, aynı şey olur. You are happy. Olumsuzu you aren't happy. Soru şekli de are you happy? We are students. We are not students. Are we students? They are at home. They aren't at home. Are they at home?
He is my brother. He is not my brother. Soru sorarken de is başa geliyor. Is he my brother? She is from Spain. She is not from Spain. Is she from Spain? It is a cat. It is not a cat. Is it a cat? Çok güzel. Şimdi pozitifini ben okuyacağım. Siz negatifi bana söyleyeceksiniz. Buranı ben okuyorum. Boşluk bırakacağım. Buranı siz söylüyorsunuz. Pratik olarak. Sınıf gibi düşünün. Başlıyoruz. I am a teacher. Doğru. You are happy. Very good. We are students. We are not students. Sondaki s'i de söyleyin. We are not students. Öğrenciler. They are at home. He is my brother. Okay. She is from Spain. Very good. She is not from Spain. It is a cat. Çok güzel. Soru sorduğumuzda am, is, are başa geliyordu, değil mi? I am a teacher. Am I a teacher oluyor. Are you a teacher? Is he a teacher? Am, is, are başa geliyor. Bir şey deneyelim. Ekrana bakmayın lütfen. Ya gözlerinizi kapatın. Ben olumlu cümleni söylüyorum. Siz bunu soru şeklinde bana söyleyin. Bakayım yapabilecek miyiz ya yok. Başlıyoruz. Ekrana bakmayın. Kopya çekme yok. Pardon. I am a teacher. Sorusu ne olur? Yes. Am I a teacher? Çok güzel. Very good. Bunun sorusunu söyleyin. You are happy. Okay. Bunun sorusu we are students. Are we students? Yaşasın. Vay, very good. Bunun sorusu they are at home. Tamam. Şimdi bunun olumsuzunu söyleyin. They are at home. Olumsuz.
They are not at home. Bunun da olumsuzunu söyleyin. He is my brother. He is not my brother. Doğru. Bunun sorusunu. She is from Spain. Soru. Is she from Spain? Çok güzel. Bunun olumsuzunu. It is a cat. It isn't a cat. Çok güzel. Harika. Böyle de bu kutunu birkaç kere pratik yapın. Birkaç kere bu videonu izleyin. Güzel am, is, are olumlu şekli nasıl oluyor, olumsuz şekli nasıl oluyor? Güzelce bunu öğrenin. Bence bu videonu durdurun. Bu cümleleri birkaç kere okuyun. Mesela böyle de üşenmeden kendim bir kere de okuyorum hepsini. I am a teacher. I am not a teacher. Am I a teacher? You are happy. You are not happy. Are you happy? We are students. We are not students. Are we students? They are at home. They are not at home. Are they at home? He is my brother. He isn't my brother. Is he my brother? She is from Spain. She is not from Spain. Is she from Spain? It is a cat. It is not a cat. Is it a cat? Don't forget, practice makes perfect. Pratik mükemmelleştirir. Daha fazla pratik yapın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Goodbye. Take care.